Selamünaleyküm. Burası ne mahallesi abi?
Değirmenbaşı.
Hani değirmen?
Şu değirmen başı.
Hani? Burası değirmen mi? Gerçek mi?
Tarihi değirmen başı.
Çal bakalım değirmenin önüne doğru gidelim. Hadi kolay gelsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ayrı bağımsız bölüm var. Bu ne diyeceksiniz? Burada gelen su birikiyor ve buradan ayrı ayrı yerlerden aşağı değirmene döndürüyormuş. Demek ki burası su değirmeni. Gel bir bakalım. Aşan gelin, aman gedik de uçan gelin. Aman değirmen üstü çiçek, oy kızlar naz eyleme. Orak getirin biçek, ölürem kızlar naz eyleme. Böyle bir türkü vardı sevgili izleyiciler. Değirmen meğer değirmen olmuş okuma evi. Tabi burayı herhalde e, okuma evine çevirmişler. E, bugün de biz geldik diye kapalı, okuyamayacağız. Ama burada güzel oturma yerleri var. Herhalde içeride de kitap arşivi var. Burada da e, değirmeni kütüphaneye çevirmişler. Teşekkür ediyoruz. Çarşambadayız. Değirmen başındayız değil mi? Değirmen başındayız. Değirmen başındayız. Ee, eski değirmeni kütüphaneye çevirmişler. Teşekkür ediyoruz. Az da olsa su var ya. Değirmen döner müydü acaba? Hakan, değirmen taşı nerede? Taş yok mu? He, altta. Altta giriş var mı bakalım? Çarş değirmen başındayız. Geziyoruz bakalım. Sevgili izleyiciler, ben bulurum bulurum dedim. Aradım ve buldum. Ee, gördüğünüz gibi değirmenin taşı kalmamış ama e, işte buradan su geliyordu eskiden. Bu da dönüyor. Bu da taşı döndürüyormuş demek ki. Böyle bir e, kalıntı bulduk. Değirmende elimize geçen tek sermaye bu. Dönmüyor ama.